Uyku bebek için neden önemlidir? Çünkü bebeğin büyüme ve gelişiminde uykunun rolü gerçekten çok önemli. Bebeğin beyin gelişimi, motor gelişimi, fiziksel gelişimi ve onun duygusal ve duyusal gelişimi için uyku hayatın en önemli parçasıdır. Uyku eğitimi aslında sanayi devrimiyle başladı. Formül sütün e, moda olduğu dönemde, çünkü annelerin çalışması gerekiyordu ve bu çalışma hayatıyla beraber yeterince emzirememe durumunda bir formül süt çıktı. Formül sütle beraber uyku eğitimi. Uyku eğitimi dediğimiz şey aslında bebeğin doğuştan kendinde var olan bir şey. Aslında bunda eğit- bebekte eğitime gerek yok. Bebek doğaüstü bir varlıktır, bilinç dışı bir varlıktır. Bunu eğitmek yerine şimdiki nesilde annelere bunun farkına varıp bebeğin bir ritmi olduğunu, bir düzeni olduğunu ve bununla birlikte yönetilebileceğini öğretiyoruz.
Wise and Rise.